Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte telefunken Smart TV uygulama nasıl yüklenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Telefunken TV tuşlarını kullanarak Smart App veya uygulamalar bölümüne gidin ve uygulamalar menüsünü seçin. Orada TV'nizde önceden yüklenmiş tüm uygulamaları görüntüleyebilir. Siz uygulama yüklemek istiyorsanız uygulama aplikasyon marketini açıp uygulama aplikasyon marketini açtıktan sonra telefunken Smart TV'ye istediğiniz uygulamayı kolaylıkla yükleyebilir, indirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.